Şu sağ taraftaki böyle sağ sol taraftaki kancaları söküyoruz. Bu çekmeceyi aşağı alıyoruz. Şurada gördüğünüz kısımda zaten polen filtresi burada. Tırnaklara bastırdığımız zaman polen filtresinin saklı olduğu yere kapağını açacağız. Tutup çektiğimiz zaman da polen filtresi geliyor zaten. Komple çıkar, komple çıkar.
Bu kadar basit.
Polen filtremiz <laughs> maalesef bel vermiş.
Bu kadar basit.
<laughs> Bayağı kirlenmiş. Temizlenmesi gerekiyor.
Şu an takıyoruz polen filtremizi.
O çıkardığımız yeri zaten direkt oturtuyoruz.
Bunu buraya.
Çok zahmetli bir şey değil. Kapağını da oturtuyoruz. Tırnaklar yerine oturuyor zaten. Tamam.
Sağlam alalım.
Evet. Şu kancaları şuradaki boşluklara takıyoruz. Biraz zahmetli. Öyle değil, yanlış taktık.
Takmayı dur durdur. Takıyoruz.
Tamam, o şekilde oraya tak takıyoruz.
Bu şeyden çıkartalım.
Evet. Aynı şekilde de sağ tarafında şu gördüğünüz boşluğa takıyoruz.
Tamam, bu kadar.
Bu şekilde de çekmecede oturtmuş oluyoruz. Bu da kartımız.